Evet gençler, bugün D L S iki bin yirmi üç oynuyoruz. Bu bir futbol oyunu. Savaş diye bir şey yok. Zaten yanındaki futbolcunu anlamışsınızdır. Bazıları bu oyuncuları tanıyor, bazıları tanımıyor. Arkadaşlar adım Kerem, biliyorsunuz değil mi? Niye teknik direktörün adı Mehmet Emir? Kardeşime sordum adı ne olsun? Mehmet Emir olsun dedi. Yani kendi adını koymasını istedi. Yani Mehmet Emir adı. Takımımız Galatasaray. Hayatımda hiç oynadım. Takımımı ayarladım. Formalarımı ayarladım. Çok güzel bir şekilde D L S liginde oynayacağız sizinle. Ben sizin için yine hızlı oyun oynayacağım. Bazı hızlı oyun, yavaş oyun ama en çok hızlı oyun gelmiş. Ondan dolayı ben hızlı oyun yapmak istedim. Hemen e, başlıyoruz maçımıza. Rakip Soyun Pinton'un bir şey yazıyor da. Grup maçında oynayacağız. Evet, geç geç geç. Bir de onları ben, bakın. Teknik direktörüm, takımım, madalyonlar hepsi sıfır. Türküz. Evet, beyaz formalıyız. Biz beyazlarız. Evet, beyazlarız. Abi ne karanlık stadyummuş ha. Ben de sabahları seviyorum. Allah. Ben beyaz formayı seçerim. Allah, serbest vuruş ilkten aldık. Sarı kartım var büyük ihtimal. Alalım bir şundan topu. Abinin biz Türkiye'ye karşı oynuyoruz. Japonya'ya mı karşı oynuyoruz belli değil. Foden ne tembel ya. Hakikaten Foden'ı tanıyorsunuzdur. Ee, Foden Manchester City'de oynuyor şu anda. Yani bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Şimdilik bilmeyenler için. Arkadaşlar ben niye Galatasaray'ı seçtim? Arada bir Fenerbahçeli oluyorum. Bazen Galatasaray. Ama en çok Galatasaraylı olduğu için D L S'dir Galatasaray olsun dedim. Hadi vur oğlum oradan. Aa, yanlış gitti. Dur dur dur. Dur ben oyunu şimdi çözüyorum bir dakika. B ile pas, A ile şut, C'de yukarıdan şut sanırım. Koş oğlum, koş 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 koş. Bak o sarı oklu benim arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya abi ne tembelmişsiniz ha. Oğlum hayatımda hiç o kadar yavaş koşan bir Foden'ı görmedim ben. Hmm. Oyuncunun beş yıldız hemen alacağım. Oyuncunun beş yıldız diyorum da benimkiler beş yıldızsa o zaman niye tembeller? Bence çok abartılı bir şey bu. Oyunun yapımcısı biraz tuhaf, tuhafmış. Tuhaf ne o? Tuhaf. Konuşamıyorum.
Arkadaşlar bilenler vardır. Ben dikiş atıldım. İki asılım. Kaymak ekmek özbacık. Ay burada benim arkadaşımın bir kanalı var. Mehmet ve Oğuzkan. Buradan So üç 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 yüz otuz üçe ve Oğuzkan'a ve Mehmet'e buradan selamlar. Like atın, abone olun gerçekten. Kuzenim Nazlı'ya da veya sevgiler. Yorumları okumayı öğreneceğim babamdan görüp işte. O zaman yorumlarınızı kalp açacağım. Şu an hiç kimsenin kalbi yok. Yani üz üzgünüz. Evet, ilk yarı bitti. Ne kadar az. Harbi beş dakika oynadık. <laughs> Orada kaleci koşuyor biliyorum. Hemen devam ediyoruz. Başlayalım hemen ikinci yarımızı iki dakikada. Hemen başlayalım. iki dakikalık bir oyun zaten. Bir dakika ilk yarı, diğer bir dakikada ikinci yarı oynuyoruz. Vallahi çok saçma bir oyun. Oğlum direkt ben şuradan orta açabilir miyim? Şeyle. Oy! Abi. Siz de gol sandınız değil mi? Vallahi ben de sandım. O gol ya, o çocuk kendi kendine bilerek attı. Lan? Ne kadar attım. Dur, almanın bir yolunu bulacağım bir dakika. Tamam aldık, güzel güzel güzel. Aa, kaçırdık. Kaçırdık kaçırdık kaçırdık. Bu videoda da bir iki maç daha yapacağız gene sizin gibi. Biliyorsunuz Futbol iki bin yirmi üçte de oynamıştım. Biliyorsunuz. Allah, dışarı attım yanlışlıkla. Aa, gidiyor. Yani ofansif mi oynayalım? Dengeli oynayalım. Foul falan olmasın çok. Vur abi oradan. Uuu, kaleci güzel çıkardı. Ya geç geç. Pardon, ver şuna. Şuradan atar mı o? Ma, kaçırdık. Şöyle ya. <laughs> Ya vallahi spiker çok komik. Abi ne oyuncu değişikliği yaptım be. Vallahi bot değilmiş. Ya abi ben senin yapacağın şey ya. Koki. Bozonu. Haydi haydi haydi. Haydi benim yiğitlerim benim. Arkadaşlar yaz Kur'an kursundan arkadaşlarım var. Onlara da selamlar. Evet. Gidelim. Al onu. Oo, ilk, ilk şey falan. Aha. Aha. Ay hakem sen, ben senin ya. Oğlum kırmızı kart yerine sarı kart gelir. Bir de serbest vuruş diyor ya. Serbest vuruş dediğim barajlı olur ya. Çok abartmışlar oyunu.
Konuşamıyorum. Bir dakika. Hadi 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 hadi. Abi ben. Arkadaşlar bu arada telefonları elinize fazla almayın. Ee, yani şöyle tavsiye ederim. Ödevlerinizi yapın, öyle alın yani. Ben ödevlerimi yaptım, öyle aldım yani telefonu elime. Yani, yani neyse. Şimdi şöyle. Uy ne güzel çektim. Aa, ikinci yarı sıfır sıfır bitti. Arkadaşlar sizin için gol atmaya çalışıyorum. Ee, şuradan devam ete basalım. Gol yemeden tamamlanan maçlar beş. Senaryolar falan var. Daha sonra diyelim. Sonraki fizik sür. Rakibimiz sağlam. Formumuzu siyah yapıyorum. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar yakala gülme ve çalış da çekeceğim. Arkadaşlar bazı zamanlarda şu kenarlarda, şuralarda falan fotoğraflarım falan olacak. Yani ben çekerken yüzümü göreceksiniz. Ee, yani bunu ayarlayacağım. Yani şu anda yüzüm falan görünmüyor. Aga Oğuzkan diye arkadaşlar utanıyor, konuşmuyor. Bence onun kanalını fazla izlemeyin. Hep shorts çıkıyor. Yani ben videolar da çekiyorum. Artık ben shorts çekmeyeceğim. Yani benim shortslar falan varsa yani shorts falan açmayayım benimkimi. Arkadaşlar soru cevap videom gelecek. Yaşım, adım, her şeyimi soracağım size. Ee, onun için de hazırlamam. Ben ona Silva olmayasın o. Korkuttu. Gözümü korkuttular. Al onu. İndir onu. Aa. Kim bizden? Dur bu adam bırak, ne korkaksın be. Gelin lan. Gelin lan. Ha, dur küfür etmeyelim. Arkadaşlar yorumlarda küfürler var. Arkadaşlar ee, Free Fire diye bir uygulamayı biliyorsunuz. Bazıları biliyor, bazıları bilmiyor. Free Fire'dan Kerem Artist sıfır dört deyin, ben orada oynuyorum. Bu arada size benim bir Roblox hesabım var. Ee, değiştirdim. Adı Keremo üç yüz otuz üç üç yüz otuz altı Keremo üç yüz otuz altı diye bir hesabım var Roblox'ta. İsterseniz arkadaşlık verebilirsiniz. Ben hepinizin şeyini kabul edebilirim her an. Yani iki yüz tane arkadaşım falan yok. Yani benden iki yüz arkadaş falan beklemeyin.
Güvenmediklerimi almıyorum mesela yani. Küfürlü arkadaşlar var. Ondan dolayı onları almam.
To turn defense into attack.
Küfür etmeyin bana. Vallahi cehenneme giderseniz karışmam. Abi ne çektim be. Vallahi.
Ball's crossed the line, it's out of play.
İlk yarıda mıyız biz? Aa vallahi unuttum. Ha, otuz yedinci dakikaymış ya.
It's a throw-in.
Abi bir saniyede elli dakika geçiyor yemin ederim. Böyle bir şey yok ya.
Towards the ball forward.
Vay. Hadi git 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 git.
Confident pass.
Git oğlum.
Can he finish it?
Kırmızı kart aldık mı? Atarım ben bunu işte. Atarım ben bunu.
His first goal for the club. What a moment.
Ha mavili. Biziz.
And here's the build-up to that great goal.
Evet, golümüze bakalım. Ne güzel vurduk ha.
That's it for now.
İlk yarı bitti.
It's half-time. They're winning at the halfway stage. Can they see out the rest of the game?
Bilenler vardır. Bazılarınızı tanıyorum.
Silva moving forward.
Buradan sınıf arkadaşlarım beni izliyorsa buradan selamlar. Abone olun, like atın. Normalde ben böyle abone olun, like fazla darlamıyorum. Bazı kanallar biliyorsunuz abone olun, like atın falan der değil mi en çok?
Showed a bit too much to the opposition there.
Videodan sonra veya başlayırken biraz sizi darlıyorlar değil mi?
He steps up to steal the ball.
Ben o kadar darlamayacağım sizi. Siz istediğiniz zaman like atın ya da atmayın. Benim için önemli değil. Bakın para kazanıyor diyorsunuz. Bunlara inanmayın.
At the striker's feet.
Ben para kazanmıyorum. Yani böyle şeylere hiç inanmanıza hiç gerek yok diyorum.
They've got the lead.
Yani para kazanmıyorum sizden like atınca, abone olunca. Para falan yok. Katılabilirsiniz. Her şeyi edebilirsiniz.
Play back for.
Ve offside.
Let's see how close it was.
Evet. Ee, kime atalım? Şunu atalım. Bak. Bak. O keltoşu atalım. Keltoş. Keltoş demek kel kafalı demek.
Is on the ball.
Bilenler vardır. Yani şu anda takımda keltoş diye biri yok.
Finds his teammate.
Takımda şurada keltoş var. Fiş balık demek. Bunu bilenler var. Biraz komik değil mi?
And it's with the captain.
Bence hiç komik değil yani. Balık. Normal balık. Yediğiniz balık. Şimdi ben bu, bu lafı duyunca kesin ne?
Now, can they the latest
Fişi mi yiyoruz biz? Demeyin.
All they can to salvage a point.
Passed well.
Yani arkadaşlar uzun süre fazla sesli videolar çekmiyorum. Zamanım olmuyor. Okullar var. Yarın okullar var biliyorsunuz. Bugün pazar. Şimdiden izleyip like atmayı, bildirimlerimi açmayı unutmayın yani. Şimdi söylüyorum ben bir kerelik. Bildirimlerimi açarsanız yani ben video çektiğimde hemen haberiniz olacak YouTube'a yüklendiğinde. Biraz zor bir oyun yani, siz de oynadığınızda diyeceksiniz ki abi ben bu oyunu yükledim çok zor diyeceksiniz, bayağı zor. Maçımız bitti. Arkadaşlar biz de burada bitirelim bence. Hadi görüşürüz.
Definitely the right choice for me. He put in more than a hundred percent.
Hoşça kalın.